Avrupa'nın en kapsamlı animasyon filmler festivali Cartoon D'OR 2011 birbirinden iddialı yapımlarıyla ödül törenini gerçekleştirdi. Yılın en iyi kısa filmlerinin seçildiği festival 10 yıldır düzenleniyor ve Avrupalı distribütörlerle yapımcılar Cartoon d'Or'da buluşuyor.
Der Cartoon d'Or ist der einzige paneuropäische Preis für einen Animationskurzfilm.
Avrupalı tek kısa film festivali olan Cartoon D'OR büyük ödül olarak 10.000 euroluk bir çek veriyor ki bu ödül yönetmenlerin bir sonraki projelerini geliştirmelerine imkan tanıyor.
Die 10.000 Euro Preisgeld sollen den Filmregisseuren helfen, ihr nächstes Animationsfilmprojekt zu finanzieren.
So the winner is Johannes Weiland and Uwe Heizschrotter with The Little Boy and the Beast.
Cartoon D'OR 2011'in galibi The Little Boy and the Beast adlı yapımla Johannes Weiland'la Uğ Heizschrotter oldu. Boşandıktan sonra annesi bir canavara dönüşen çocuğun hikayesini anlatan iki yönetmen ödül törenine katılamazken bu onuru kucaklayan yapımcıları Torben Meyrer'di.
Wenn deine Mutter sich in ein Biest verwandelt hat, ist vieles anders.
Was wirst du den Jungs erzählen?
Onlara ne söyleyeceksiniz?
Ich werde denen sagen, dass sie einen wahnsinnig tollen Preis gewonnen haben gegen fantastische andere Filme und dass das unglaublich viele Leute sehr, sehr lieb gratuliert haben.
Bir dolu fantastik filmin yarıştığı bir alanda harika bir ödüle layık görüldüklerini ve çoğu kişinin bu haberi içtenlikle karşıladığını söyleyeceğim. Cartoon D'Or'da öne çıkan yapımlar arasında Almanya Ludwigsburg Film Akademisi'nden katılan 3 boyutlu bilgisayar animasyonu da bulunuyor. Verena Fels imzasını taşıyan yapım hiçbir diyalog barındırmıyor.
Für mich war das so, dass ich, bevor ich mit Film was angefangen habe, was sehr Technisches studiert habe und ich immer schon auch in der Schule schon ein Faible dafür hatte für so Systeme, die sich irgendwie bewegen und so Schwung und Gleichgewicht in sich tragen.
Filmciliğe başlamadan önce teknik çalışmalarda bulunuyordum. Okulda hareket sistemlerinden etkileniyordum ve bu konuda çalışmalarım oldu. İşte bu sayede bu filmi hazırlamayı düşündüm. Aklıma buradan geldi. Mobil çalışmalara başladım.
Und da war dann relativ schnell das Mobile dann in meinem Kopf.
Bir cinayete tanıklık eden ve kendi canını kurtarmak için kaçmak zorunda olan bir adamın hikayesini konu alan Pivo ise 3 boyut teknolojisini oldukça minimalist bir teknikle perdeye taşıyor.
We've all grown up in the world where 3D was getting better and better and more detailed and shiny and ultra realistic.
Hepimiz 3 boyut teknolojisinin her gün daha ileri gittiği, gelişip gerçekleştiği bir dünyada büyüyoruz. Ve eminim hepimiz realizme biraz daha yaklaşabilmenin mutluluğu ve utancı içindeyiz çünkü hep daha ilerisi var.
And we just felt that it was a bit of a shame to try to achieve realism. There was really no point to it. We focused mainly on the subjective view of the main character.
Biz ana karakterin subjektif duygularına yoğunlaştık. Yani onun nasıl hissettiği, kafasında neler canlandırdığı, nasıl tepkiler verdiğini anlatmaya çalıştık.
So how he interprets the action of the other character. And Shadow is really nice to play with.
The External World isimli yapımsa İrlandalı yönetmen David O'Reilly'nin son çalışması.
Do it again.
Yönetmen Cartoon D'OR ödülüne daha önce iki kez sahip oldu. Damon Nenov'un Fransız bir çizgi romandan esinlendiği Pets of Hate isimli filmi ise yine realistik çizgileriyle dikkat çekiyor.
At the beginning, I didn't want that to be a photorealistic 3D animation.
Aslında ilk başlarda üç boyutlu da gerçekçi bir çizgi tutturmak istemedim.
I wanted it to be stylized, as you said.
Ben çizgi romanla doğru orantıda bir stilde ilerlemeyi düşünmüştüm.
And the choice was the comic book stylization.
Çünkü Deniz Bayram'ın Birinci Evrensel Savaş isimli hikayesinden ilham aldım.
And like for a reference, I can let's point a comic book that I found. It was Dennis Byram's comic book titled Universal War One.
My favourite food is...
Jacob Schuch ve Max Lang'ın yapımını gerçekleştirdiği The Gruffalo ise geçen yılın Akademi Ödülleri'ne katılmış ve kısa film dalında Oscar'a layık görülmüştü. Yapım Cartoon D'Or'da da büyük beğeni topladı.
Gruffalo. Crumble.
The Gruffalo said.